Pınar.
Ha? Çekil şuradan.
Pınar.
Çekil.
Pınar tamam. Pınar tamam.
Çekil şuradan. Ya çekil şuradan. Ne oluyor ya?
Tamam gel.
Ne oluyor ya? Bu kadar mı yani? Zorbalar.
Pınar. Pınar açsana. Pınar aç kapıyı ya. Pınar. Ya Pınar ne olur aç yapma. Pınar. Pınar ne ol...
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Söylediklerimi unutmayın. Bir psikolog size iyi gelecektir.
Anneciğim, yıllardır koyduğun teşhis doğruymuş meğer.
Aa. <laughs> Doktorcum, bir sakinleştirici daha yapsak uyurken baş etmek kolay oluyor da.
Buyurun doktor bey.
Hmm. Canım, canım.
Ne önerirsiniz doktor bey?
Ağır şeyler yaşamış. Moralini yükseltecek sevdiği şeyleri yapın birlikte. Yalnız olmadığını hissetsin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Anne hala. Hadi siz de biraz çıkıp dolaşın, açılırsınız.
İyi bakalım. Kibarca kovuluyoruz yani.
Hadi sen uyu.
Otur.
Canım benim. Güzel gözlüm, ararım ben seni.
Sağ ol, tamam. Mehmet, Defne'yi ne yapacağız şimdi?
Şşş, ben her şeyi halledeceğim Pınar ya. Artık kendini yıpratma. Hadi hemen kalk giyin süslen, gidiyoruz ya.
Dışarı çıkmam yasak. Unuttun galiba.
Ben varken çıkarsın, hadi toparlan.
Yok Mehmet, hiç modumda değilim. Vallahi.
E peki ben istesem?
Israr etmesen.
Ama ediyorum. Hadi biraz soluk alalım. on dakika içinde ikinizi de kapıda görmek istiyorum. Sen gelmek istemiyor musun?
Yo. İsterim tabii.
E hadi hazırlanmayacak mısın o zaman?
Tamam. Hadi bakalım.
Mehmet, nereye gideceğiz şimdi? Hiç halim yok ki.
Amma mızmızlandın. Hadi sürpriz, hadi. Gümüş, senden bir şey isteyeceğim.
Ne?
Bana Pınar'ın telefonunu çaktırmadan getirebilir misin?
E onu Mehmet Fikri dede aldı. Senin haberin yok mu?
Tamam.
Hadi söyle, nereye gidiyoruz?
Sen de merak ediyor musun?
Ben ediyorum.
O zaman şunu söyleyeyim ki bugünün tarihini bir kenara yazın. Unutulmaz bir gün olacak.
Haklısın. Özellikle dedem bizi karşılarken. Artık bu sefer tankla falan bekler bizi.
İyi günler Mehmet Bey.
İyi günler Latif.
Mehmet Fikri Bey'e haber vermeden Pınar Hanım'ı dışarı çıkaramam.
Pınar Hanım benimle geliyor. Kimse karışmasın.
Buyurun, iyi eğlenceler.
Beğendin mi?
Hı hı, beğendim. Herhalde dünyanın en güzel şehri burası. Tabii diğerlerini görmedim ama. Ne bileyim, öyle hissediyorum işte.
Yabancı bir ressam da aynen öyle söylemiş.
Doğru söylemiş.
Yorgun, acılı ama her şeye rağmen hala çok güzel.
Niye biliyor musun? Bence çok sabırlı bir şehir. Baksana neler yapmışlar bu şehre. Ama o insanların yaptıklarını olgunlukla karşılamış. Bence çok ağlamıştır bu şehir. Ama işte her şeye rağmen gülümsemeyi unutmamış. Çok güzel bir şehir burası, çok.
Aynı senin gibi.
Ben bu anı sanki bir yerden hatırlıyorum. Eskiden çok sık yapardık. Hala tekne tutuyor mu seni?
Biriyle karıştırıyorsun. Her zamanki gibi.
İşte böyle. Buralarda değişen pek bir şey yok.
Çiftliği satmışsın.
Satmak zorunda kaldım. Niye olmadı?
Ne olmadı?
İkimiz. Niye beceremedik?
Bu konuyu şimdi konuşmak istediğine emin misin?
Niye kaçıyorsun benden?
Zamanında sen kaçtığın için olmasın sakın.
Yalı ne tarafta kaldı?
Şu tarafta.
Ne kadar uzak görünüyor.
Aslında çok yakın. Bazen içinde olup bakınca başka görünür her şey. Bir adım atarsın, bakmışsın dışarıdasın. Uzaktan bakınca görmeye başlarsın. O zaman her şey başkalaşır.
Şimdi neredeyiz peki?
Ne içindeyiz ne dışında. En çok acıtan ve o kadar da güzel yerinde.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar.
Sen odana. Seninle konuşacağız.
Bir dakika dede.
Sen sus. Bir daha hiçbiriniz benim kararlarıma karışmayın.
Dedeciğim kız çok zor bir dönem geçiriyor. Daha bugün doktorluk oldu. Eve kapatmak doğru mu şimdi?
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ben bilirim.
Ben de biliyorum. Senin kararların bak hepimizi ne hale sokuyor.
Hepinizin dili yılan olmuş. Habire birbirinizi sokuyorsunuz. Ben hiçbirinize hiçbir şey öğretememişim.